Herkese bütün oyunlar burada nokta com'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi <coughs> Mortal Kombat X'in güncellenmiş halini oynuyorum arkadaşlar. Bu son güncellemesi. Evet, üç Souls geldi. Sanki Souls'a çok ihtiyacımız varmış gibi. <coughs> Öksürükten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Oo! Abi! Şş, beyler şaka maka Jason, Jason gelmiş lan. Paraya bakmayın arkadaşlar, bu hile değil. Ee, S P Game Hacker var, bilir, bilenler biliyordur zaten. Onun aracılığıyla yaptım ben bu hileyi. Çok da güzel bir hile arkadaşlar. Hmm. Evet. Bir dahaki bölümümüzde arkadaşlar S P Game Hacker'ın ne şekilde, nasıl e, ve ne yapabildiğini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet. Evet arkadaşlar. Jason gelmiş, bilmiyordum. Ye, güncellemeyle gelen karakter bu. Hmm, bunu yapalım. Jason'ımızı yapalım, alalım. Evet. Jason bronz karakter olmalı diyor. Hmm, bronz karakterlerimizden hiçbiri de şey değil ya. Hepsi mi bronz olacak? Oh. Sikintili. Aynen. Maalesef ki hepsi bronz olmalıymış. Evet, o zaman güçlendirelim adamlarımızı. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Para bol zaten. Para gırla. Ama sıkıntı yok da. Evet arkadaşlar, şunları alalım da. Evet. Jason direkt alıp oynasak olmuyor mu be? Şeyde de böyle yapmışlardı. Onu, onu hatırlıyorum. Neydi bu? Şey vardı ya, hatırlarsınız siz. Aklıma gelmedi, siz söyleyin. Bu şu Erron Black aklıma yeni geldi. Onu da o şekilde yapmışlardı. Bakalım bunun kutusu var mı? Aa, maalesef ki yok. Buna vermemişler muhtemelen. Şöyle bakalım da. Hmm.
Evet. Maalesef arkadaşlar Jason vermemişler. Jason. Mecburen dövüşeceğiz bu şekilde. Bunları geçelim. Değil mi? Hem kazanmış oluruz. Yani para gırla zaten de. Kusura bakmayın arkadaşlar bu şekilde kapışmadığım için. Yani işin <laughs> kolayına kaçasım geldi. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Evet şöyle geçelim. Ne geldi? on bin. Hmm, evet. Geçelim şu şekilde arkadaşlar. Çünkü bir yap yap bitmez bu bölümlerde. Sizlerle beraber yapardım da kusura bakmayın yani uzun sürer. Şunu da <clears throat> belirteyim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm muhtemelen e, arkadaşımla çekecek olduğum e, duy. Duy mu yazıyor? Neyse artık. Day, day nasılsa. E, yani tripod yapımını göstereceğim arkadaşlar. Uzun tripod yapımını birçok kişinin sıkıntısı olan tripod yapımı arkadaşlar. Onu göstereceğim. Hmm, sıkıntısı vardı birçok kişinin. Ben bakmıştım, hatta benim de sıkıntım var o bakımdan arkadaşlar. Şey bu şey var ya, tabaklarda ama ba- pet bardaklardan şey yaparlar. Ee, tripod bir tane yaparlar. Onun büyüğünü göstereceğim arkadaşlar da. Yalnız elimde yeterli malzeme olmadığı için size nasıl yapılacağını göstereceğim. Gerçi o zaman ne anlamı kaldı diyeceksiniz de kusura bakmayın yani. Eğer malzeme bulabilirsem ki bulurum muhtemelen. Yani bulursam arkadaşlar sizlerle beraber yapacağım. Bakayım bu arada kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş arkadaşlar. <clears throat> Evet. Ne diyor? Your team bilmem ne only out what karakter bilmem bir şeyler diyor ya. Sırf şey mi takacağız? Bunlardan mı takacağız? Hayır. Sakın Kombat Pack'ten istiyor olmasın bu karakterleri. Şu Demolition Kombat Pack'ten de sanırım hepsinin Kombat Pack'ten çıkmasını istiyor. Çık, çıkmış olmasını istiyor. Kombat Pack. O zaman Combat alalım. Şu. Evet arkadaşlar. Bir böyle şık şık diye bir ses geliyorsa <laughs> kusura bakmayın, sakız çiğniyorum da. Sakız çıkaracak yer de yok. O yüzden kusura bakmayın.
Şimdi hmm, Ninja çıktı Kombat Pack'ten. Muhtemelen hepsinin Kombat Pack olmasını istiyor. Demolition Sonya Blade Combat benim arkadaşlar. Commando Kano. Tamam, bu kadar yeter. Toplamda üç oldu. Şu Demolition Sonya. Hangisiydi? Commando. Şöyle mi? E. Challenge your team must be made up of up of only Outworld characters diyor. Ne demek istiyor lan bu? Hmm. Hmm, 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 hmm. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa bana bildirsin. Gerçi yeni şey yapıldı bu da. Dur lan. Şey varmış da, to skip varmış. Boşuna uğraşmışız lan. Ulan ne güzel bozmasaydım iyiydi. Bozuldu. Neyse. Bakın bu arada kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş arkadaşlar. Bunları bitin, bitirince kapatayım. Yeni karakterler mi gelmiş? Bilemedim ki. Hmm, Jax Briggs. Oo, bir şey geldi beyler. Uh, uppercut, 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 uppercut neyse. Kano. Ulan ben de Jason çıkacak sandım ya. Geç geç, para gırla zaten, geç. Ya abi şu Raiden lan, Allah Allah, Raiden çıkıyor ama biz oynayamıyoruz. Ne de bu iOS'ta mı ne yani, Android'de yok. Bu karşı tarafta çıkıyor burada. Ben onu anlamadım. Yeni karakterler geldi sağ olsunlar da. Yani Raiden niye getirmediler bilmiyorum. Raiden, Melina bak. Mesela arkadaşlar. Melina. <laughs> Melina. Bu Melina gelmedi. Melisa dermişim. Ben Melisa diyorum buna gerçi. <clears throat> Raiden. Al Thunder God Raiden. Al yine Melina. Hmm, bakayım. Aynı arkadaşlar, baksanıza Liu Kang var. O yok mesela bizde.
Tamamdır. Aha. Oy, ağzına sıçtım seni. <laughs> Bunu öldürmek çok zevkli olacak beyler. Hadi bir de şeyin neydi lan onun, aklıma gelmedi adı. Boss Jason bilmem ne. Bunu, bunu verirlerse manyak olur beyler. Şaka maka hakikaten çok manyak olur. Onu söyleyeyim yani. Şaka maka şaka bir yana çok manyak olur yani arkadaşlar. Ben bitireyim de bırakayım demiştim de bunu bu maçı yapalım yani. Herifin zaten on bin canı var. Bilmem kaç binde şeyi var. Ee, güç, vuruş, damage var. Bizim biliyorsunuz Inferno Scorpion manyak bir şey. Of. Abi herifi, herife gel ya. Oha. Öldürürüm ama. Abo. Oh yeah baby. Abo. Beyler şaka maka ağzımıza sıçtı bu ya. Ananı. Ha bir bok götüremedi zaten. Sikintili değil. Oğlum iyi vuruyor yalnız ha. Aha ağzıma sıçtı. La oğlum bir dur ya. Yavaş ya. Bu herif ka şeye kasap olsa bu kadar olmaz diye. Damına tövbe yarabbim tövbe. Tükürdüm tükürürüm ha suratına. Gel lan buraya. Öl. Oğlum ne oluyor? Ulan can bas kendi ipne. Oğlum öteki benim adamlarım da hepsi can indi lan. Bu ne? Abi şaka maka herif var ya. Yalnız öldüremeyecek o kesin. Demek ki neymiş? Biz özel güç yapamıyormuşuz. Evet beyler bunu anladım. Biz özel güç yapamıyoruz. Bizim herifi sadece bu şekilde dövmemiz lazım. Zaten de öldü. Pek bir şey kalmadı yani. Ölmüyor lan bu. X-ray ile mi öldüreceğiz? Ne yapacağız biz bunu ya? Abi X-ray'de dayanmaz ki bu herife. Yani X-ray işlemez bu herife. Ama oh öldürecek. Bir kere yenilirsem şey yaparım ben, geçerim onu, skip atarım. on bir dakika olmuş. Öldürdü. Evet. Bununki de işlemez dedim. Bir kere vursa öldürecek. Öldürdü. Mahvetti bizi. Skip atalım.
Yapacak bir şey yok çünkü öldürdü. Jason'ı gönderin bana. Jason. Jason. Uuu, geldi beyler, geldi. Abo geldi beyler. Jason geldi. Son güncelleme muhteşem, öyle şaka maka güzel yani. Bu neymiş? Hmm. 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 Yeni karakterimiz Jason Voorhees. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bölümü de burada bitirelim bu arada. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.